Fethiye ve çevresinde elli altı saatlik kısıtlamanın ardından güneşli ve güzel havayı gören vatandaşlar plajlar ve sahil bandına koştular. Hava sıcaklığının en yüksek yirmi bir dereceyi bulduğu Fethiye'de sahillerde piknik yapan vatandaşlar kısıtlama stresini atma fırsatı buldular.
Buluşma üç hafta sonra gerçekleşti. Ee, güzel geçiyor, keyifli yani. Kısıtlama da benim de final haftama denk geliyordu. Ders çalışmakla geçti. Zaten her türlü ders çalışacaktım.
Çok güzel bir hava var. Hemen dışarı çıkalım dedik. Üç haftadır hiç görüşmüyorduk.
Pandemi tedbirleri altında yakınlarıyla birlikte Çalış plajında gün boyu stres atan yerleşik yabancıların yanı sıra sahil bandına koşan vatandaşlar harika bir gün geçirdi.
Hava süper. Hafta sonu çok sıkıcı, çok kötü. Yani artık istiyoruz açılsın. İşleri açılsın artık ilk önce.
Evet.
Ondan sonra çocuklar biraz uzansın saati. Çünkü üç saat hiçbir şey anlamıyoruz.
Hı hı.
Yoksa çok güzel yani geçiriyoruz zamanda öyle. Hava güzel.
Kısıtlama nasıldı?
Güzel. Güzel.
Şubat tatili.
Aynen. Gezmemiz lazım. Gezdiriyorlar da bazen geziyoruz ama kısıtlama var bazen.
Hı hı.
Ben daha çok hafta sonu gezmek istiyorum.
elli altı saatten sonra hava almaya çıktık buraya. Gayet güzel bir hava.
Nasıl şu anda?
Süper bir hava var şu anda. Yazdan kalma bir hava var. Kısıtlama tabii ki sıkıcı. Artık insanlar bunalmaya başladı yani yavaş yavaş.
Özellikle çocuklar değil mi?
Çocuklar falan bunalmaya başladı. İşte biz de bunu fırsat bilerek, havanın güzel olmasını fırsat bilerek çocukları da gezdirelim dedik.
Bir tarafta canlı müzik yaparak günü kurtarmaya çalışan gençler, çevredeki vatandaşlara açık hava konseri de verdiler. Kimi arkadaşlarıyla beraber doğum günü kutlarken, kimileri de balık tutup elli altı saatlik kısıtlamanın stresini attılar.